Bugün itibariyle e, memleketimizde e, aşı çalışmalarından e, yoğun bir tempoyla başlayan bu aşı çalışmalarında O S B olarak İlçe Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte bu e, kervana biz de katıldık. E, bütün O S B'mizdeki on iki bin çalışanımız var. E, bunun neredeyse tamamını e, O S B içerisinde e, aşılanmasını bekliyoruz. E, bugün ilk günü e, yoğun bir tempoyla bu aşılama devam ediyor. E, İnşallah yıl sonuna kadar e, bu hayatta normale dönecektir diye düşünüyoruz. Teşekkürler ve sağ olsunlar.
Teşekkürler.
Ee, iki hafta önce yoğun bir şekilde başladı aşı kampanyasında. Geçen hafta itibariyle organize sanayi bölgelerinin fabrikalara ağırlık vermeye başladık. Ee, Plastik organize sanayi bölgesinde yaklaşık on iki bin çalışanımız var. Biz geçen hafta planımızı yaptık. Bugün itibariyle de burada aşılama çalışmalarına başladık. Hedefimiz mümkün olduğu kadar çok sayıda kişiyi hızlı bir şekilde aşılamak. Pandemiyi kırmanın yolu aşılamaktan geçiyor. Şu an çok iyi rakamlara ulaştık. Ülke genelinde kırk milyon rakamını aştık. Biz de Gebze bölgesinde yoğun bir sanayi bölgesi olduğu için, yoğun fabrikalar olduğu için İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak ağırlığımızı bölgemizdeki organize sanayi bölgelerine verdik. Bütün organize sanayi bölgelerinde aşı merkezi kurduk. Bugün itibariyle Plastik Organize Sanayi Bölgesi'nde başkanımızın da katkılarıyla beraberce bu aşı merkezi oluşturduk. İnşallah yakın zamanda, en yakın zamanda bitirmeyi planlıyor, hedefliyoruz. Bizim burada hem işçi arkadaşlarımızdan, çalışanlarımızdan hem de Gebze vatandaşlarımızdan ricamız şu. Aşı sırası gelen, aşı hakkı olan herkesin aşı olmasını istiyoruz. Mümkün olduğu kadar yakınlarına bunu teşvik etmesini istiyoruz. Çünkü aşı olmazsak bu işin sonunu getiremeyiz. Şu anda çok güzel bir rakam yakaladık, çok güzel bir ivme yakaladık. İnşallah yakın zamanda bu aşılar biterse önümüzdeki sonbaharda çok güzel günler bizi bekliyor olacaktır. Ben herkese teşekkür ediyorum.